astrolojiye inanmıyor olsanız bile en azından kendi burcunuzu ya da özelliklerini biraz da olsa bilirsiniz. Ben mesela aslan burcuyum. Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberleriyle karşınızdayız. Elçin Sango ve sevgilisi hakkında şok eden iddialar. Beni evimden aldırdılar. Sosyal medyada hesabından Sihirbaz Bayan adıyla gezi videoları çeken Ceren Yılmaz, Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken hakkında şok eden iddialarda bulundu. Yılmaz ikili tarafından işinin engellediğini dile getirdi. 24 yaşında kendi başına bir şey yapmak istiyorum diyen Ceren Yılmaz ikili tarafından işlerinin engellediğini söyledi. Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken'in kendisine dava açtığını söyleyen Yılmaz şu ifadeleri kullandı. Görüntü davası ilə əlaqəli bana bir kağit gəldi. Türkiyəyə çağrılıyorum ifadə verə bilməm üçün. Vənim bu insanların isimlərini verməməyim üçün təhdid edir yorlar. İşlərimə taş qoyurlar. Elçin Sanqunun sevgilisi ilə iş yapan və bunun Sanqunun ümidə güvəndiyi üçün yaptığını söyləyən Yılmaz, özünə Sanqu və öz tükən tərəfindən Açılan davanın savcılıq dilekçesinde paylaşdı. Yılmaz ayrıca Elçin Sanqo'nun Instagram üzerinde yolladığı mesajları da paylaşdı.